Herkese selam arkadaşlar. Ben Kagura aldım. Evren de dyrroth aldı. Böyle karşınızdayız. Umarım çok güzel bir maç olur. Kanka bu kostümü sen seçmiş oldun. Bilerek yaptım. Son üç saniyede kendi yeteneğinle seçmiş oldun.
Ha tamam. Ya bir dakika, ben bir şey yapacağım. Gözlüğü takmam lazım. Onu buluyorum da. Gözüm çok kötü oldu. Ben buldum. Aynen bin kırk, bin dört yüz kırk p oldu. bin seksen p miydi unuttum.
iki K olmuştur.
Evet, evet ondan oldu işte.
Göremediğin halde o kadar iyi oynuyorsun bakalım şimdi M V P'nin üstü var mı acaba?
<laughs> Hayır kanka yok be. Ben böyle denildiği zaman nasıl tepki vereceğimi bilmiyorum. Böyle değil de yani iltifat edildiği zaman.
O zaman arkadaşlar yorumlarda Evren'i övün. Ne yapacağını bilemez.
Nasıl bir şey tepki vereceğimi bilmiyorum. Hayır ya, ilk yeteneğim yok.
Ne yapıyorsun Terizla Bey? Evet.
Allah'ım yarabbim ya Allah.
Son beş eldir ilk ölüm benden çıkıyor. Artık oturup ağlayacağım. Ciddiyim.
Kanka toparlayacağız. Ya hayır bak şöyle düşün. Böyle şey yapmak mental açıdan seni yoruyor şu anda. İstersen oyun oynamaya ara verebiliriz ya. Ben sanki seni zor oynatıyormuşum gibi hissetmeye başladım.
Yok. Bir de oynamak istemiyorum sadece o kadar. Harika. Nerede?
Nasıl lan?
Cana bak.
Kanka kaç kaçırdık kaçtık. Mük. Mük. Neyse bir tur bufflarım dönüyor. Ama ya ben buff dönmeden saldırmayı hiç sevmiyorum ya. Abi.
Da.
Aa ya bak ben kendi oyun şeyimin dışına çıkınca oynayamıyorum ya.
Yaparsın.
Ben de bildiğimi yapacağım bak. Al işte öldüm.
Hayır.
Yetişmeye çalışıyorum.
Allah'ım vallahi kaçacağım, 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 kaçacağım. Anca rüyanda yakalarsın enayi çocuk. Hayır. Sen sen kaçtın. Güzel. İkimiz de kaçtık Allah'a şükür.
Aynen, çok şükür.
Oha.
Bu aydan sonra namaz kılalım. Sonra istediğini yapmaya devam ederiz.
Olur.
Bugün senin
Tamamdır. Böyle bitirelim, dediğin gibi yapalım. Ama bak ben ben kill almak istiyorum.
ne kanka?
Ben kill almak istiyorum ya. Bana kill verin. Kanka ikide bir adamlar minik cana kaçıyor biliyor musun? İkidir. Hayır yok yok hayır.
Şu an
Çık. Kendimi geri çekerek adamı. Tamam abarttım farkındayım. Anam canlara bak. Kanka arkamda kal arkamda kal. Ya böyle of, bir sağ bir sol kaçanlara çok sinir oluyorum. Kill istiyorum.
helal.
Kill istiyorum. Furkan çalma killleri artık.
Furkan çok yapıyor ya. Videoyu izliyorsan Furkan yapıyorsun şimdi. <laughs> Yalansa yalan.
Furkan çok çalıyorsun. Birazcık ben de alayım ya. <laughs> Ya bu da benim red buff'ımı çaldı. Her şey bir şey çalıyor. Ya öldüm. Ya hayır ya. Hayır ya. Tamam güzel kanka sen kaçtın. Çok iyi. Ben var ya şu an benim oyundaki etkim sıfır biliyor musun? Hiç hayır hiç.
Ha, asıl benim bir bir bir. Bir almışım bir.
Kanka öyle şey yapma da neydi onun ismi? Şu an etkim sıfır. Benim daha baskın oynamam lazım. Dyrroth aldım. Baskın oynarım diye şu an etkim sıfır.
Evet. Eksiye düştüm az önce.
Şimdi artıya çıkacağım. Oha şey nasıl o kadar yarmış o adam öyle. Tamam kaplumbağa alalım. Çocuk benim asabımı bozma. Bak sabahtır kill alamıyorum zaten moralim de bozuk.
Ben pençem.
Terizle mi diyor?
Evet ve ben pençem attım ya.
Aa, bir şey yap.
Bu niye bilerek ölüyor?
Helal.
Bu niye bilerek ölüyor? Bu adam bilerek fitliyor bu arada.
Yapacak bir şey yok, yapmasaymış.
Kanka bu bizim geçenki Moskov. Geçen işte.
Sen o kadar etmişsin ki karşıdaki kişiler fidleyen kişilere denk gelmiş.
Ya evet geçen çok içten dua etmiştim doğru. Ya bu hiç zevkli değil. Bu ne böyle ya? Fitle ben böyle bir yani dua ettim ama istediğim bu değildi. Adamlar doğrudan ölü veriyor. Beni kesebileceğim falan mı zannediyorsun? He, öyle bir şey düşün herhalde.
Görüşürüz.
Geber. Tamam çıkalım geri.
Çaldım, kusura bakma.
Yok be bir şey olmaz. Ben zaten o adamı rapledim geçen el. O adamı kara listeye almasam yine bize denk gelecekmiş kanka adam bak.
Harbiden.
Nasıl lanet bir şey. Geçen de bize böyle oyunu zehir etti bu çocuk. Her el kendine bir kurban seçiyor böyle işte.
Yazık.
Ne istediğim etki kuramadım.
Oyunum
Hala ona üzülüyorum. Demek ki neymiş? Yüce Mistik Ligi'nde dyrroth işe yaramıyormuş. Hadi keselim bu adamı. Anam çok kalabalık.
bence. Lan mı?
Oraya girelim. Furkan niye orada adam saldırıyor? <laughs> Geber. Oha kanka bu ne?
E, ö
Nasıl can çalıyor? E, yanında kal, yanında kal. Gelmeye cüret etseydim kesecektim onu. O kalkan mı girmiş? Kalkan girmiş.
Az daha kesiyordu.
Ya ışınlamasını o açıdan bak ışınlamasını aldık şeyin.
Kanka ultisini falan
Tankın.
güzel.
Helal be. Adama adam pişman etti. Öyle değil şey öyle. Öyle oynanmaz, böyle oynanır.
Sinirlendim.
O hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim. Lan nasıl kaçacağız lan buradan? Şükürler olsun Gökkıran'ı alabildim.
Yani dilek fener almaya çalışıyorum.
Güzel. Atlantis yapacağım. Burada gerek var mı? Var. Şey yapmamış. Kere Atlantis yapmamış. Ya böyle oynamasın işte ya. Çok rezil, çok rezil bir durum.
Yok bir şey yok.
Hem rakip için hem de bir, bu da oyunu bitirdi galiba.
Efe
Neyse ölsün Keri. Yapacak bir şey yok. Geride mis. Önüne ona şey kastıracak adam geldi. Keyfine baktı adam maç boyunca. Ya ben mesela Tigreal çok daha iyi olur böyle bir yerde.
harbi.
Direkt toplayacak adamları böyle önümüze getiriverecek. Biz de farklı yiyeceğiz.
Helal be kanka.
Hayır.
Üstü üç.
Ya bak Moskova oynamaz oynamaz oynayacak tuttu adamın. <laughs> Oynamasaydı vahşi atacaktım orada ben.
Allah ne yaptığını o da bilmiyor.
Ha kan, pardon King is back yazmış. Ben King versus. Bavk diye okudum. Neyse o da Türkçe'yi doğru yazsaymış.
Değil mi?
Evet. Ha bu da Türkçe değil ya. İngilizce değil mi bu? Allah'ım kendine yanlış söylesem de onaylıyorsun. <laughs> Direkt.
Bilmiyorum ki.
Güvendiğin belli. Abi
Neye?
diyorum ki yanlış söylememe rağmen doğruymuş gibi onaylıyorsun diyorum. Adam
Evet. Her halükarda güvenirim.
Lütfen saldırın. Ben savaş istiyorum. Kan istiyorum ben.
Vahşet. Minotaur arkada kaldı bu arada. Biz ileri gidiyoruz ama.
Bu nasıl sümük gibi yapışıyor Hylos böyle. Çok güzel oynuyor da. İğrenç bence.
Furkan be, helal olsun sana oğlum.
Vallahi çocuk güzel oynuyor. Bu Moskova deli bu arada. Buraya gelebilir. Yani.
Belli olmaz ona.
Kanka şey pençem yok bu arada. Direkt alın, hiç düşünmeyin bile.
Vuruyorum zaten de o Şemsem sadece döndüğü için belli olmuyor. Almışım.
Hadi bitirelim.
Merhaba. Evet. Yok hayır, burada yatmıyorum da. Öyle. Aynen.
Gitmeyin diyor. Bizim kere gitti.
Ben de ettim. Konuşuyordum ya, okuyamadım.
Ya, üf. Deli manyak. Ne yapıyorsun?
Deli manyak.
Allah. Ben gidiyorum. Bitirdiniz oyunu değil mi?
Bilmem.
Bitti. Bitti. Helal. Ben de geleyim. Benim de çok mutsuzum olsun. Ben de koşturuyorum ben. <laughs> Kanka. Lux ölüsüne baksana, yan yatmış kelebek böyle.
<laughs> Harbiden.
Of, görünce komik geldi.
Çok çıkmış. Yazık. Acımadım ama olsun. Kapanış yap kanka.
Tamamdır. Arkadaşlar burada kadar izlediyseniz videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bu kadar da bu şekilde. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.